الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ya Rabbi, bugün son yolculuğuna uğurladığımız şehidimiz Cüneyt Kandemir şehidimizin ruhuna hediyeleri kabul eyle ya Rabbi. Kabrini nur, makamını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, geride kalan ailesine sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Merhum şehidimiz Cüneyt Kandemir kardeşimizin ruhu için, bütün geçmişlerin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Çok kıymetli şehit ailemiz, çok değerli kardeşlerim, hepinizi ben, Sayın Genelkurmay Başkanımız, kuvvet komutanlarımız sizleri saygıyla selamlıyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Allah şehit evladımızın mekanını cennet eylesin. Bugün ebediyete uğurladığımız kahraman şehit evladımızı anmak, hep beraber sizlerle burada birlikte olmak için geldik. İnşallah şehit evladımızla birlikte, bakın bütün devre arkadaşları, onlar da hepsi artık sizin çocuklarınız. Onlar da burada. Hiçbir zaman ne onlar ne biz sizleri yalnız bırakmayacağız. Cüneyt evladımız vatanı, milleti, bayrağı için bir görev esnasında şehidimiz oldu. Allah nur içinde yatırsın diyoruz. Tabii bu aynı zamanda ailesine de büyük bir şeref bıraktı. Bu hiçbir zaman unutulmayacak ve biz Türk Silahlı Kuvvetleri olarak ne bugün ne de yarın her zaman yanınızda olacağız, sizleri arayacağız. Cüneyt evladımızın hatırasını sonsuza kadar yaşatacağız. Diğer şehitlerimizin hatıralarını yaşattığımız gibi ben ve arkadaşlarım tekrar sizi saygıyla selamlıyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun diyoruz.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Din için, vatan için, ezan için, bayrak için hayatlarını feda eden tüm şehitlerimizin, başta Cumhuriyetimizin ve devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ebediyete irtihal eden tüm gazilerimizin ruhları için, hasreten 20 şehidimizin ve şehitimiz Cem Dolapçı'nın ruhu için ve Allah rızası için El Fatiha. Ruhları şad olsun.
Şehidimizin çok kıymetli ailesi, değerli kardeşlerim, sizleri şahsım, değerli Genelkurmay Başkanımız, Kuvvet Komutanlarımız adına saygıyla selamlıyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Allah şehidimizi cennette buluştursun inşallah. Tabii acımız çok büyük. Ama bir o kadar da gururluyuz. Cem evladımız ve diğer şehitlerimiz büyük bir gurur bıraktılar ve öyle gittiler. Allah onları nur içinde yatırsın. Mekanları cennet olsun hepsinin. Biz Türk Silahlı Kuvvetleri olarak her zaman yanınızda olacağız. Hepimizi bir evladınız olarak kabul ediniz. Her zaman yanınızda olacağız, arayacağız, soracağız. İyi gününüzde de kötü gününüzde de hep yanınızda olacağız. Cem evladımızın da hatırasını sonsuza kadar yaşatmak bizim için bir görev ve bunu da inşallah yerine getireceğiz. Ben bir kez daha evladımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın diyorum ve hepinizi tekrar saygıyla selamlıyoruz.